Eralp Avukatlık Bürosu'ndan Avukat Özgür Eralp ile birlikteyiz. Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle dijital paralar üzerine, dijital Türk lirası çalışmaları devam ediyor biliyorsunuz. Dijital paralar üzerine de farklı konseptler ortaya atılıyor. Örneğin bütçe doğrultusunda para harcamak veya son kullanma tarihi olan paralar gibi. Sizce dijital Türk lirası ne gibi avantajlar, ne gibi dezavantajlar getirecek?
Evet. Şimdi tabii dijital Türk parasının temelinde nihayetinde dijital para. Bunda çokça hem karşılaştırdığımız zaman benzer durumları da olan, ayrı durumları da olan özellikle kripto para, blockchain teknolojisi, Bitcoin, bunlarla hem benzeştiği yerler var hem de benzeşmediği yerler var. Dolayısıyla çerçevenin iyi çizilmesi gerekiyor. Öncelikle nedir? Ülkelerin hepsinin şu anda dünyada kendi para birimi var. Bu para birimleri nasıl yönetiliyor? Klasik Merkez Bankası'yla bizim iki tür parası var. Biliyorsunuz birisi madeni para, birisi de kağıt para. Yani dünyadaki tüm ekonomilere baktığınız zaman Amerika Birleşik Devletleri'nden İngiltere'si, Almanya'sı, Afrika ülkeleri, Asya ve dolayısıyla Türkiye'deki aslında dünyadaki sistem şu andaki şu. Bir Merkez Bankası var. Bu bir merkezi otorite. Parayı basma yetkisi ona ait. Her devletin, her ülkenin kendine ait bir para birimi var. Biliyorsunuz para birimi bu anlamda hükümdarlığın, hükümranlığın, ekonominin de bir göstergesi. Ta Osmanlı tarihine de baktığımız zaman, geçmişe de baktığımız zaman padişahlar kendisi çıktığı zaman ne yapıyor? Bir kendisi adına bir para, bir sikke bastırıyor. Şimdi dolayısıyla para aynı zamanda bir devletin bağımsızlığını gösteren bir olgu. Bu baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti ekonomik anlamdan bağımsızlığını, özgürlüğünü gösterebilmesi için nesi var? Bir Merkez Bankası var. Bu Merkez Bankası'yla tedavüle sokmuş olduğu madeni parası, Türk lirası ve kağıt parası var, Türk lirası. Şimdi dünya nasıl değişiyor? Dünya artık bunu dijital ortama taşıyor. Aslında bunu artık devletler yapmıyor. Merkeziyetsiz dediğimiz işte blockchain teknolojisi, işte o yüzden game changer, yani oyun değiştiriciler ne yaptı? Oyunu değiştirdi. Yani artık klasik bir Merkez Bankası olmayacak. Klasik bir kağıt para basma, klasik bir madeni para. Dolayısıyla bunun karşılığının tutulması gerekir. Çünkü bunların finans dünyasında belli bir regülasyonlara karşılığı vardır. Yani bir Merkez Bankası istediği kadar parayı istediği şekilde basamaz. Bunun karşılığında rezervlerini kontrol etmesi lazım. Aksi takdirde enflasyon, devalüasyon farklı, biliyorsunuz bunun ekonomik sonuçları olur. O yüzden benim Merkez Bankam var. Ben gideyim istediğim kadar para basayım. Yani Amerika Birleşik Devletleri şu anda o zaman sürekli dolar basar. Dünya, ama nihayetinde sürekli doların basılması aslında doları güçlendirmez. Bu anlamda doları zayıflatır. İşte bu temel içerisinde Coinlerin, Bitcoin'in, blockchain dünyasının eleştirildiği noktalardan bir tanesi bunun karşılığı var mı? Evet, merkeziyetsiz bir yapı ama bunu siz neyin karşılığında basıyorsunuz? Yani birisi çıkıp diyebiliyor ki ben bir coin ürettim, bu coin'den 100 milyon tane ürettim. Ondan sonra piyasaya da bunu sundum. Bunun değerin bir tanesi 1 dolar. Bunun karşılığında ne var? İşte dijital para dediğiniz zaman devletin bunu bu şekilde yapma şansı yok. Yoksa teknolojik olarak biliyorsunuz artık iki genç girişimci bile bir araya gelip bir coin üretebiliyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti bu kadar ekonomik güç ve geçmiş yapısı itibariyle bir dijital para birimi üretemez mi? Üretebilir çok rahat bir şekilde ama konu sadece bir dijital para, dijital Türk lirası üretmek değil. Bunun altındaki sermaye yapısını, karşılıklılık esasını, ekonomik altyapısını da kurmak. Dolayısıyla dünyada da bu şekilde gidiyor. Dünyada evet dijital paraya geçilecek mi? Evet, ülkeler geçecek ama biraz önceki söylediğimiz merkeziyetsiz yapıyla ilişkili olacak mı, olmayacak mı? Çünkü anonimlik çok önemli bir unsur. Anonimlik unsuru dediğimiz zaman ne oluyor? Bizim farklı mevzuatımız var. Bankadan şu anda bir kişiden bir kişiye para gönderdiğiniz zaman MASAK mevzuatından tutun. Nihayetinde devletin bunu incelemesi lazım. Vergi açısından incelemesi lazım. Ama siz dijital para yaptığınız zaman anonim halde getirdiğiniz ve bunu da merkeziyetçi yapıdan çıkarttığınız ve onun ilgi alanından çıkarttığınız zaman ne olur? O zaman siz kara paranın aklanması, terörün finansmanı, vergilendirilme konusunda sıkıntılar olur. Dolayısıyla dijital paraya bu şekilde baktığımız zaman Türkiye'nin dijital paraya geçmesi belki bir günlük iş. Teknik olarak baktığınız zaman ama konu o öyle değil. Nihayetinde bu dijital para tüm dünyada global anlamdaki gerçek anlamdaki dijital para tanımına uyuyor mu? Merkeziyetsiz bir yapıya sahip mi? Karşılığı kime göre hesaplanıyor mu? Bu sadece Türkiye için bir sorun değil. Tüm dünyada da böyle bir sorun var ama nihayetinde de isim olarak, marka olarak da ne deniyor? Dijital para, dijital Türk lirası ama gerçek anladığımız coin anlamında devletlerin böyle bir şey yapma şansı benim kendi görüşüme göre yok. Neden yok? Teknik altyapı anlamında değil. Çünkü nihayetinde kendi merkezine bağlamak isteyecek ve bunu takip etmek isteyecek. Ama Bitcoin'in özelinde, coinlerin en önemli özelliği nedir? Takip edilemesi önleniyor ve anonim hale getirebiliyor. Yani Almanya'daki bir kişi Hindistan'da yapmış olduğu bir yazılımı bir Bitcoin aracılığıyla ödeyebilir. Bunu da hiçbir devlete vergi ödemez. Ve yapılmış olan yazılımla ilgili olarak bunun izini süremezsiniz. Devletler bunu kabul eder mi? Bunu kabul etmezler. Çünkü kendi hükümdarlık etkilerini ortadan kaldırmış olur. Dolayısıyla benim şahsi görüşüm dijital parayla ilgili yasal düzenlemeler yapılacaktır. Her ülkede olduğu gibi ama bu bizim ve vatandaşlarımızın, kamuoyunun kendi aklındaki gibi blockchain teknolojisiyle işte Bitcoin türü gibi bir coin hiçbir zaman olamayacaktır.
Peki son olarak şunu soracağım. Şimdi 2022 tarihli bir araştırma Türkiye'de nüfusun yarısından fazlasının herhangi bir dijital finansal teknoloji kullanmadığını söylüyor. Yani biz burada dijital parayı konuşuyoruz. Peki biz ne zaman geçeceğiz? %100 olarak mümkün mü bu?
Bu da aslında sadece tabii Türkiye özelinden değil, dünya geneline bakmak gerekir. Dünyada bu işin teknolojisini kullanan kuşak Z kuşağı. Bu çok net. Şu anda biz Z kuşağının çok başındayız. Yani 2000 yılların başında şu anda biz diyoruz ki ya Z kuşağının daha, yani Y kuşağının sonuyla Z kuşağının başı karışmış durumda. Çok daha kısa, belki 60 sene 70 sene sonra asıl Z kuşağının etkin olduğu bir ekonomiden ve bir dünya vatandaşlık popülasyonundan bahsediyoruz. Şu anda biz 2000 yılında doğanları Z kuşağında kabul ediyoruz. 2018 itibariyle 18 yaşını doldurdular. Seçimlerde oy kullanabiliyorlar. İş hayatı içerisine girdiler. 4 yıl üniversite okuduklarını düşünürsek 2022-2023, yani şu anda Z kuşağının ilk doğanları daha ekonomik sisteme yeni girdi. Şimdi 2023'te doğanlar tabletlere, elektronik ortama, yapay zeka destekli yazılımlara, bunlara, donanımlara, bunlara daha çok yatkın. Onlar işte artık fiziki banka kullanmayacak. Onlar hiçbir zaman artık fiziki iş yerine de gitmek istemeyecekler. Yani şu anda remote working, Covid'in etkisiyle de çok daha fazlası da yayıldı. Şu anda hibrit çalışmayı bile kabul etmeyecekler. Çünkü hibrit çalışmada da belli bir şekilde ofise gitmeniz gerekiyor. Hayır, dünya, ben Singapur'dan Amerika'daki işimi yapabiliyorum. Z kuşağının tam olarak yapacağı şey bu. Şimdi Singapur'da çalışan bir kişi Amerika'da yaşıyor ise bunu dijital para olmadan, dijital ekonomi olmadan nasıl yapabilir? Hani bizim klasik elektrik faturası yatıralım, su faturası, elektrik faturanız yok, su faturanız yok, doğalgaz faturanız yok. Arabaya biniyorsunuz, arabaya binmiyor. Yani nihayetinde o da ama toplu taşımayı kullanıyor ama gitmiyor, kendi sadece bir evi var. O evin içerisinde yaşıyor. Artık bundan belki 10 sene sonra, 20 sene sonra bu tip şeylerle karşılaşacağız. Dolayısıyla Türkiye'de de var. Yani İstanbul, bakın şimdi deprem nedeniyle belli projeler oluşturulmaya çalışıyor. Yarın bakacaksınız ki İstanbul'daki çalışanlar İstanbul'da çalışmayacaklar. Belki Kastamonu'nun bir köyünde, güzel belki bir dağ bahçesinde güzel bir tiny house kendine yapacak. İnternet bağlantısı olacak ve İstanbul'da dediğiniz işi yapacak. Finans merkezinde oradakine gitmeyecek. Belki başka bir işe. Çünkü niye? Bunların hepsinin belli bir maliyeti olacak. Ulaşım, konaklama. İşte bunlar neyi getirecek? Dijital yaşantıyı getirecek. Dijital yaşantı gelince ne olacak? Dijital ekonomi gelecek. Ama süre ne zaman olur? Evet, bence 2023 artık bu üniversiteyi de bitirip iş hayatına katıldıklarını Z kuşağının düşünürsek belki 20-30 sene içerisinde çok daha ciddi, hani popülasyon %50 dediniz ya, bana göre nüfusun %50'den fazlası artık dijital yaşantıya gidecek. 60-70 yıl sonra da artık yani çünkü Z kuşağının İkinci ve üçüncü kuşaklar, yani onların çocukları ve torunları olduğu zaman, yani bunu hep genelde üç kuşak olarak hesap edilir. Yani torununuz, yani şu anda 2000 yılında doğan birisinin 2060-2070 gibi torununun olduğu dönemde bence artık %80'inden fazlası dünyada dijital yaşantı ve dijital ekonomi içerisinde olacak.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.